Kubilay, Leyla, Medet, Nuri, İpek, Onur, Peri ve Rasim adlı kişiler bir köy minibüsünde aşağıdaki düzene göre oturmaktadırlar. Erkek öğrencilerden biri Rasim'in önündeki koltuklardan birinde oturmaktadır diyor. Güzel. Leyla altı numaralı koltukta oturmaktadır. Bakıyorum hepsinde Leyla altı numarada. Evet, Leyla dedim altı numaraya. Şöyle diyelim daha doğrusu. Leyla dedim. Sildim Leyla'yı. Rasim Nuri'nin yanındaki koltukta oturmaktadır. Bakıyorum bütün şıklarda bu şekilde zaten. Tamam. Nuri Kubilay'ın, Leyla da Onur'un hemen önündeki koltukta oturmaktadır. Nuri Kubilay'dan önce oturacakmış. Bakıyorum A'da böyle Nuri Kubilay'ın önünde oturmuş. B'ye baktığımda Nuri nerede oturmuş? Kubilay'ın hemen önünde değil, eledim. C'ye baktım. Nuri Kubilay'ın önünde oturmuş. Sıkıntı yok. D'ye baktım. Nuri Leyla'nın önünde oturmuş. Eledim. Leyla da Onur'un hemen önünde oturmaktadır. Bakın Leyla Onur'un hemen önünde oturuyor. C şıkkında problem yok. A'ya baktım. Leyla Onur'un hemen önünde oturuyor. Problem yok. Ee, Peri bir veya iki numaralı koltukta oturmaktadır diyor. Bakalım Peri A'da bir numarada, C'de bir numarada oturdu. Güzel. Leyla altı numarada oturmaktadır diyor. İkisinde de Leyla altı numarada. O zaman geldim şuraya. İlk öncüle. Erkek öğrencilerden biri Rasim'in önündeki koltuklardan birinde oturmaktadır. Rasim'i bulayım. Bakıyorum. A'ya baktım. Rasim. Önündeki koltuğa baktım. İpek. Oysa erkek öğrenci oturmalıydı. A'yı eledim. C'ye baktım. dört numarada Rasim. iki numarada Medet. Medet erkek ismi olduğu için bu doğrudur. Dolayısıyla cevabımız C. Şıklar üzerinden gidince daha kolay yapabildiğimizi fark ettik arkadaşlar bu tarz sorularda. Cevabımız C. Bir hastanede dahiliye, genel cerrahi, radyoloji, dermatoloji, göz hastalıkları, kardiyoloji bölümleri bulunmaktadır. Bu bölümler soldan sağa doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı numaralı odalarda yer almaktadır. Bakalım. Tablo oluşturdum. Şıklardan da gidebilirim. Genel cerrahi ve kardiyoloji bölümleri yan yana değildir dedi. Genel cerrahi ve kardiyoloji yan yana var mı herhangi bir tanesinde? Yok. Güzel. Radyoloji dört numaralı odada bulunmaktadır. Şöyle yaparsam bir, iki, üç, dört. Evet, hepsinde dörtte radyoloji var. Problem yok. O zaman buraya radyoloji yazalım.
Yukarıdan radyolojiyi sildim. Dahiliye ve kardiyoloji bölümleri yan yanadır. Şimdi baktım dahiliye, kardiyoloji A'da yan yana, B'de yan yana, C'de yan yana değil. O zaman C'yi eledim. D'de yan yana elemiyorum. Göz hastalıkları bölümü bir numaradaymış. O zaman buraya göz yazdım ve yukarıdan gözü e, eledim arkadaşlar. Dahiliye ve radyoloji bölümleri e, yan yana değildir dedi. Bakın A şıkkında dahiliye ve radyoloji yan yana eledim. D'ye baktım. D'de de e, dahiliye ve radyoloji bakıyorum. Dahiliye burada, radyoloji burada, yine yan yana değil. Diğer ayrıntılara bakalım tekrar. Diyor ki genel cerrahi ve kardiyoloji bölümleri yan yana değildir. Genel cerrahi ve kardiyoloji ikisinde de yan yana değil. Radyoloji dört numarada olacak. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. İkisinde de dört numarada. Dahiliye ve kardiyoloji yan yanadır dedi. Dahi, kardiyoloji dahiliye, kardiyoloji dahiliye. Bunda da bir problem yok. Dermatoloji ve göz hastalıkları bölümü yan yanadır dedi. Hmm, biz bunu kaçırdık arkadaşlar. Bakıyorum göz hastalıklarıyla D şıkkında genel cerrahi yan yana. Fakat dermatoloji yan yana değil. O zaman D'yi eledim. Bakın sadece B şıkkında göz hastalıklarıyla dermatoloji yan yana. O zaman doğru cevap bu soru için Bursa'dır diyebilirim. Şıklar üzerinden gidersek daha pratik çözebiliyoruz arkadaşlar. Emre, Fehmi, Gizem, Huriye, Irmak ve İlkay bir manavdan biber, çağla, çilek, fasulye, ananas ve limon almışlardır. Bir e, tablo oluşturalım arkadaşlar. Kişi isimlerinden böyle kısalta kısalta bir tablo yaptım. Emrah, Fehmi, Gizem, Huriye, Irmak ve İlkay. Toplamda iki, dört, altı kişi var arkadaşlar. Bakalım manavdan biber, çağla, çilek, fasulye, ananas ve limon almışlardır. Bu kişilerin aldıkları meyve ve sebzelerle ilgili bilinenler şunlardır. Her çeşit iki kişi tarafından alınmıştır ve alınan iki çeşit de birbiriyle aynı olan kimse yoktur. Yani iki çeşit de birbiriyle aynı olan kimse olmayacakmış. Gizem ve İlkay çilek almışlardır diyor. O zaman Gizem'e çilek dedim. İlkay'a çilek dedim. Yukarıdan çileği sildim. İkilik kontenjanı doldu. Huriye çağla ve limon almış. Çağla, limon. Emre fasulye ve ananas almıştır diyor. Emre fasulye ve Ananas. Şimdi fasulyede bir kişilik kontenjan kaldı. Ananasta bir, limonda bir, çağla'da bir. Devam ediyorum. Fehmi ve Irmak'ın aldıkları bir ürün, Huriye'nin aldığı ürün ile aynıdır diyor. Hmm. Ne dedi bize? Fehmi ve Irmak'ın aldıkları bir ürün, Huriye'nin aldığı ürün ile aynıdır diyor. Huriye'nin aldığı ürünler neler? Çağla ve limon. O zaman Çağla ve limondan birer tanesini kim alacak arkadaşlar? Fehmi ve Irmak alacak. Fehmi'ye mesela Çağla diyelim. E, limonu da kime söyleyelim? Irmak'a söyleyelim. Yazdım. O zaman limonda da artık kontenjan kalmadı. Ee, bakıyorum. Çağla'da da kontenjan kalmadı. Geriye biber kaldı. Fasulyede bir, ananasta bir kaldı. Devam ettim. Gizem fasulye almamıştır diyor. Buna fasulye çarpı koydum. Şimdi bakın, Fehmi Çağla aldığına göre limon alamaz artık. Güzel. Buna göre diyor Gizem'in aldığı diğer ürün aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım. Limon alabilir mi? Limondaki iki kişilik kontenjan bitmişti. Eledim. Ee, Çağla alabilir mi? İki kişilik kontenjan bitti. Eledim. Biber ve ananas arasında kaldım. Ee, şey için. Çağla için. Bakalım. Şimdi biber almış olsa burası e, arkadaşlar. Gizem biber almış olsa bakın İlkay çilek aldığı için biberde bir kişilik kontenjan daha var. İlkay da ne alabilir? Biber alabilir. Ama aldığı iki şey de birbiriyle aynı olamaz. Bu yüzden biber almasın. Ee, ne diyelim? Ne alabilsin? Ananas ve biber arasında kaldım. Emre ananas ve fasulye almıştı. E, fasulye alamıyordu Gizem. E, bu, ne, bu sefer ne alsın? Ananas alsın temiz bir şekilde. Ve kimse kimseyle çakışmasın. O zaman cevap ne olmalı? Adana. Diğerleri de diğer kişiler arasında eşleştirilecek arkadaşlar. Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu'nda düzenlenen satranç, dama ve reserve turnuvalarına katılan Salim, Kübra, Tuncay, Alpay ve Zeliha beş, altı, yedi ve sekizinci sınıf öğrencileridir. Bu öğrencilerin katılmış oldukları turnuvalarla ilgili bilinenler şunlardır. Şöyle diyelim. Satranç, dama ve reversi dedim.
Ee, bakalım. Tuncay Dama'ya katılmış. Tuncay dedim. Zeliha ve Alpay aynı yarışmaya katılmışlardır. Güzel. Kübra yedinci sınıfa gitmektedir. O zaman Kübra'ya yedi diyelim. Şöyle dedim. Rezervi turnuvasına katılan kişi Salim'dir dedi. O zaman buraya Salim dedim. Yani rezerviye sanki bir kişi katılmış dedi. sekizinci sınıf öğrencileri sadece satranç turnuvasına katılmıştır dedi. Buraya sekizinci sınıf diyorum. O zaman Kübra buraya katılamaz arkadaşlar. Ee, Tuncay ve Salim sekizinci sınıf değil o zaman. Evet, Salim'i ve Tuncay'ı eledim. Geriye kim kaldı? Alpay ve Zeliha kaldı. O zaman Alpay ve Zeliha ikisi de sekizinci sınıf oldu. Bakalım. Bu bilgilere göre aşağıdaki öğrencilerin hangisi hem katıldıkları turnuva hem de sınıf kademeleri kesin olarak bilinir? Alpay ve Zeliha. Bakalım. Zeliha ve Alpay nerede verilmiş? Bursa'da verilmiş. İkisi de satranca katılmıştır ve sekizinci sınıf öğrencileridir. Cevap Bursa. Ahmet, Burcu, Ceylin, Damla, Eymen ve Fuat adlı kişiler Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor kulüplerini destekleyen ve bu takımlara gönül veren kişilerdir dedi. Bu kişilerin taraftarı olduğu kulüplerle ilgili bilinenler şunlardır. Galatasaray e, kulübünü iki kız desteklemektedir. Şuraya iki kız dedim. Fenerbahçe kulübünü bir kız bir erkek öğrenci, bir kız bir erkek dedim. Ee, Ahmet Beşiktaş. O zaman buraya Ahmet diyelim. Ahmet'i yukarıdan sildim. Damla Fenerbahçe. O zaman bir kıza Fenerbahçe diyelim. Ve Damla'yı yukarıdan silelim. Kulüplerini desteklemektedir. Evet. Geriye Burcu, Ceylin, Eymen, Fuat kaldı. Şimdi o zaman Burcu ve Ceylin Galatasaray'a destekleyecek. Burcu ve Ceylin. Çünkü iki tane kız kaldı. Ve bu iki kız da Galatasaray'ı desteklemek zorunda. Burcu ve Ceylin'i de eledim. Eymen ve Fuat kaldı. Fuat Fenerbahçe kulübünü desteklemektedir. Olabilir ama kesin değil. Eledim. Eymen Trabzonspor kulübünü desteklemektedir. Ee, olabilir ama kesin değil. Eledim. C. Burcu Galatasaray kulübünü desteklemektedir. Evet, Burcu ve Ceylin kesinlikle Galatasaray'ı destekleyecek. Artı koydum. D. Ceylin Fenerbahçe kulübünü desteklemektedir. Hayır. Fenerbahçe'yi bir kız destekliyormuş ve bu Damla'ymış. Bunu ben biliyorum zaten. Eledim. Olamaz yani. Kesin olarak söylenebilecek olan C şıkkıdır diyebilirim.
Ne giydiğiniz, kim olduğumuz hakkında bazı ipuçları verir. Aşağıdakilerden hangisi giydiği kıyafetlerde özgünlüğünü ortaya koymaktan hoşlanan Özlem'in tercihi olabilir dedi. Bakalım. Jilet gibi şu yeşile baktım. Jilet gibi giyinmek tabirini tip bir kişiliklerin tarzını gören e, biri uydurmuş olabilir. Birler her zaman temiz, düzenli ve ütülü giyinmeye özen gösterir dedi. E, bulundukları ortama uygun giyinmeye çalışırlar ve aykırı gözükmekten hoşlanmazlar. Ciddi gözükmeyi çok önemserler. Belki de bu sebepten onlara ciddiyet katan, keskin ve sert hatları olan kıyafetleri tercih ederler. O zaman sanki A şıkkı gibi bu. Sade, asil ve şık olmayı severler. Şimdi özgün değil. Dolayısıyla ben bunu A ile eşleştirdim. Gitti. Maviye geldim. Genellikle sevimli ve dikkat çekici gözükmekten hoşlanan tip ikiler imajlarına da önem verirler. Sıradan ve sönük kalmak istemediklerinden girdikleri ortamda kendilerini belli eden kıyafetler ve aksesuarlar kullanırlar. Özellikle e, çiçekli, renkli, tüylü, e, kürklü, parıltılı, e, neonlu, leoparlı ve cıvıltılı ne varsa iki numaralı kadınların orada olduğundan emin olun. Erkekleri ise yine renkli ve gösterişli olmayı sever. Farklı renklere ve stillere açıktırlar. Şöyle bir dursun. Tip üçe geldim. Tip üç, e, tip üçlerin kadınları asil ve tarz giyinmeyi giyinmek ister. Bu yüzden göze çarpan renkleri tercih ederler. Ancak çocuksu bir sevimlilikten çok hoşlanmadıklarından, e, sevimlilikten çok hoşlanmadıklarından kıyafetleri çok cicili bicili değildir. Erkeklerinin renklerle arası iyi olsa da yeri gelince simsiyah bir imaj da gerekebilir. Gözlük, e, saat, kol düğmesi gibi tamamlayıcı aksesuarlar ise renklerden daha kritiktir dedi. Şöyle bir dursun. Diğerine geldim. Stil deyince e, akla tip dörtler gelir. Tip e, dörtlerin giyim anlayışının anahtar kelimesi fark yaratmaktır. Aldıkları kıyafetlere kendilerinden özel şeyler katarak kendilerini ayrıştırmak isterler. İmaja çok önem verirler. E, zira ruh dünyalarını dışa vurma şekillerinden biridir giyim tarzları. Onları çok marjinal görebileceğiniz gibi gayet sade ve otantik bir kıyafetle de karşınıza çıkabilirler. Özellikle etnik kıyafetler bu arkadaşların ilgi alanıdır. Dikkat ettikleri nokta herkesin üstünde kolay kolay görebileceğiniz veya popüler olan kıyafetleri veya aksesuarları kullanmamalarıdır. O zaman ben bunu B ile eşleştirdim.
Ardından bakıyorum. Tip ikiye tekrar geldim. Genellikle sevimli ve dikkat çekici gözükmekten hoşlanan tip ikiler imajlarına da önem verirler. Sıradan ve sönük kalmak istemediklerinden girdikleri ortamda kendilerini belli eden kıyafetler ve aksesuarlar kullanırlar. Özellikle çiçekli, renkli, tüylü, kürklü, parıltılı, neonlu, leoparlı ve cıvıltılı ne varsa iki numara kadınların orada olduğundan emin olun. Erkekleri ise renkli ve gösterişli olmayı sever. Tip üçe baktım. Ee, tip üçlerin kadınları asil ve tarz giyinmek ister. Bu yüzden göze çarpan renkleri tercih eder. Bakın C'de yeşili tercih etti. ikideki yani iki e, numaralı tipteki kıyafet giyen kadınlar ne olması gerekiyormuş arkadaşlar? Özgün olmayı seviyorlarmış. Değil mi? Biraz dikkat, yani özgünlükle dikkat çekmek istiyorlarmış ve işte neonlu, leoparlı, cıvıltıları ne varsa iki numaralı kadınların orada olduğundan emin olabiliriz diyor. Bakın D şıkkındaki hanımefendinin üzerindeki de kendine özgü bir tarz olarak belirtebileceğimiz bir kıyafet ve sanki leoparı andıran bir deseni var. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacak. Özgün giyinmekten hoşlanan, kendi tarzını ortaya koymaktan hoşlanan Özlem'in tercihi Denizli olmalıdır.